Hey yo, what's up brothers? Bugün sizlerle birlikte F N A F dörtte Even After'ını Hey yo, what's up brothers? Bugün sizlerle beraber FNAF dörtte kim oynadığımız hakkında biraz konuşup teori üreteceğiz. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce toplulukta yaptığım oylamada en çok istenen FNAF dört oldu. Diğer videolarda bundan sonra gelecek. Ve ek olarak bu video için araştırma yaparken Riff ve Editex'in videoları bu araştırmada bana çok yardımcı oldu. Onlara buradan sevgiler. İlk olarak şöyle başlamak istiyorum. FNAF dört çıktığından beri kafa karıştıran bir soru var.
FNAF dörtte kim oynuyor o zaman koyayım?
Bu konu hakkında iki tane popüler teori var. Bunlardan biri kabusları Michael'ın görmesi, diğeri ise ağlayan çocuğun komada gördüğü kabuslar olduğu. Bu teorilerin biraz daha derinine inersek bir teori daha karşımıza çıkıyor. O teoride ise FNAF dördün kabus yerine ağlayan çocuğun Nightmare deney odalarında terörize edilmesi olduğudur. İlk teoriyle başlayalım. Çoğu fan bu kabusları ağlayan çocuğun komada gördüğü kabuslar olduğunu düşünse de ben buna katılmıyorum. Öncelikle FNAF dört gameplay'inde arkadaki ışığı arttırdığımızda serum ve hap görmekteyiz. Bazıları komada olduğu için bunları görmesinin normal olduğunu söylese de komada olan biri hap içemez. Oyunda bazen Phone Guy'ın sesinin tersten çevrilmiş ve yavaşlatılmış halini duyuyoruz. Ağlayan çocuk bin dokuz yüz seksen üçte öldü ve Phone Guy o zaman yoktu. Ağlayan çocuk Phone Guy'ın sesini nereden duymuş olabilir ki? Herhangi bir cevap yok. Bu konuyu daha iyi anlamamız için ağlayan çocuğun ısırıldığı kısmı incelemeliyiz. Biraz bakarsak dişler ön kısımda. Burada beynin ön lobu koptuğunu görüyoruz. FNAF'ın The Ultimate Guide kitabını biraz incelersek, kitapta ön lobu kopan birinin korku duygusunu hissedemediğini biliyoruz. Bu durumda ağlayan çocuk komadayken kabus göremez. Bunu da biraz çürüttük ama yetmez. Hala bu teoriyi savunanlar var. Biraz daha devam edelim. Bazıları bu teoriyi savunmak için şunu söylüyor.
Şimdi ben anlamadım. Madem kabusları Michael görüyor, neden Nightmare Fredbear'ın karnında ağız var?
Hala çoğu kişi ağlayan çocuğun Elizabeth'in ölümünü gördüğünü ve kabuslarını bu yüzden Freddy Bear'ın karnında ağız gördüğünü söylese de maalesef bu da yanlış. Sister Location oynarken üçüncü gecede Baby'nin diyaloglarında bize Elizabeth'in ölüm anını anlattığını ve odada tek Elizabeth'in olduğundan bahsettiğini duyuyoruz. Ve karnının açıldığını söylüyor. Hatırlarsanız Michael son gece scooplanmıştı. Bilinen üzere ağlayan çocuk bin dokuz yüz seksen üçte öldü. Ama William kalıntıyı bin dokuz yüz seksen beş ve daha sonrasında keşfetti. Bu kısım diğer teorilerle çelişiyor. Neredeyse hepsini çürüttük ama hala bir teori daha var. Bu teori için Tales from the Pizzaplex'in son çıkan Dittophobia hikayesine bakmalıyız. Bu hikayede Rory adında bir çocuk Nightmare deney odalarında on yıl boyunca terörize edildiğini öğrendik. William'ın deney yaptığı çocukları orada tutması için bıraktığı ses kayıtları var. Buradan çıkmamaları gerektiği, ailelerin onları çoktan unuttuğu gibi şeyler söylüyor. Buradan hemen bin dokuz yüz seksenlerin başına, Fall Fest yani Cadılar Bayramı'na gitmemiz gerekecek. Tarih bin dokuz yüz seksen iki, otuz bir Ekim, Utah Eyaleti, New Harmony kasabası. Cadılar Bayramı. Saat gece on. Fredbear and Friends lokantası kapanmaya yakın. Saat gece on bir. Yeşil bileklikli bir kız dışarıda kaldı.
Saat on iki. Yeşil bileklikli kız ölü bulundu. Tarihler bin dokuz yüz seksenlere dayandığında Henry Emily, kızı Charlie Emily için bir robot kukla tasarlar. Bu kukla çocukların dışarı çıkmasını engellemek için üretilmiştir. Her çocuğa içeri girerken tek tek bileklik takıldı. Henry kızını sevdiğinden ona özel bir bileklik yaptı. Charlie diğer çocuklar tarafından zorbalanıyordu. Bu çocuklar zorbalığı biraz abartıp Charlie'yi mekanın dışarısına bırakmak istiyorlardı. Ve plan yaptılar. Security Puppet'ı engelleyip Charlie'yi zorla dışarı çıkardılar. Charlie içeri girmeye çalışırken yanına mor bir araba yanaştı. Bu kişi Henry'nin ortağı William'dı. Ve orada Charlie'yi öldürüp gitti. Eve hızlıca giderken o sırada evinin penceresinin önünde bir şey oluştu. Bu şey Shadow Freddy'ydi. Ağlayan çocuğu kendine çekti ve onu Nightmare deney odalarına götürdü. William eve gelince onun Freddy Bear Family Diner'a gittiğini sandı ve gelince pişman olacağını söyledi. Hikayenin tam da bu kısmında Twisted Ones kitabına paralellik bulunmakta. Shadow Freddy detayı. Shadow Freddy, Charlie ve arkadaşlarını ormanda bir yeraltı pizzacısına çekiyor. Bu da Shadow Freddy'nin ağlayan çocuğun Nightmare deney odalarına çekmesine paraleldir. Bu teoride oyunda oynadığımız geceleri ağlayan çocuğun Nightmare deney odalarında geçirdiği geceler olduğu iddia ediliyor. Ve bunu desteklemek için Nightmare ile Shadow Freddy'nin aynı kişi olduğu savunuluyor. Nightmare'in Shadow Freddy olduğu doğrudur. Hatta bunu bir videomda da anlatmıştım. Ama maalesef bu teori de yanlıştır. Şimdi bu teori neden yanlış? Öncelikle Survival Logbook kitabına bakmamız lazım. Bu kitap Michael'ın güvenlik deneyimlerini paylaştığı bir kitap. Bu kitapta Michael'a sorulan bir soru var.
Son zamanlarda rüyaların var mı?
Bu soruya Michael, Nightmare Freddy bir çizimiyle yanıt veriyor. Bu duyduğumuz Phone Guy sesini, hapları ve serumu açıklıyor. FNAF filminde Michael'ın hap kullandığını biliyoruz. Uyumak için hap kullanıyor kendisi. Ağlayan çocuk komadayken onu seruma bağlı gördüğü için kabuslarına girmesi zaten normal bir şey. Bunlar her şeyi açıklıyor. Shadow Freddy neden var derseniz burada Eleanor teorisi devreye giriyor. Not, bu teori kısmını Editex adlı kanaldan duydum ve burada onunla bağlantılı bir şekilde sunacağım. İlk önce Shadow Freddy'yi hem FNAF iki hem FNAF üç hem de FNAF dörtte görüyoruz. Şimdiden söyleyeyim, Shadow Freddy ile Eleanor aynı kişidir. Tabi bundan emin değilim. Öncelikle Eleanor kötülükten ve acıdan oluşma bir varlıktır. Yani saf Agony. Öyle düşünebiliriz yani en azından. Ve bu konuda devreye Fazbear Frights hikayeleri giriyor. Karşımıza Into the Pit, To Be Beautiful, Count the Ways, Hide and Seek hikayelerinin hepsinde Eleanor var. Kötülük yapanlara musallat oluyor. Fazbear Frights hikayesindeki Blackbird eski bir zorba olan Noel'e kaybolan kardeşi Sam'i hatırlatmak için ona kabus gördürüyor. Onun vicdan azabı çekmesini ve acı çekmesini istiyor. Eleanor Michael'a ağlayan çocuğun deneylerini ve diğer deneyleri gösteriyor.
Ona pişmanlık ve acı yaşatmak için. Michael Survival Logbook kitabında çocuğumuz Freddy Bear'ın ağzında yazılı cümlesine ayağa takıldı, ağzında öldü. Bizim bir suçumuz yok deyip suçunu kabullenmiyor. Survival Logbook kitabında bazı güvenliklerin mesai sonrası evlerine giderken gizemli bir varlık tarafından takip edildiğini gördük. Hide and Seek hikayesinde kurbanını sürekli takip ettiğini biliyoruz. Tüm bunları birleştirirsek Shadow Freddy Michael'ın pişmanlık duygusundan beslenip ona kabuslarında kardeşinin ölümünü hatırlatıp onu terörize etti. Bu da FNAF dörtteki geceleri ve kim oynadığımızı açıklıyor.